Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Yeni bir dolar grafiğinde sizlerle beraberim. Buradaki söylem ve eylemlerim ya da paylaştığım hiçbir sayı yatırım tavsiyesi içermez. Öncelikle onu belirtmek ister. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Videoya geçmeden önce sizden küçük bir ricam olacak. Bunu artık her video öncesinde isteyeceğim. Çünkü sebebini size şimdi anlatacağım. Size Bitcoin, dolar, altın grafiğinde her hafta rakamlar veriyorum arkadaşlar. Ve bunlar da sayı sayı yanılmadan, bakın sayı sayı diyorum, gerçekten üzerine basa basa artık kuruş kuruş rakamlarla ilerliyoruz. Son sekiz aydır beni yedi aydır takip eden herkes bilir ki her düşüşü, her yükselişi adım adım gramda da olsa, dolarda da olsa, altında da olsa veriyorum. Bunu istememin sebebi şu arkadaşlar. Yaptığım paylaşımlar için gerçekten günde iki üç saat sadece video paylaşımı için zaman ayırıyorum. Ve bunun için bir on dakikalık video için üç saatimi ayırıp sizlere paylaşım yapmaya çalışıyorum. Bir grafiği anlatabilmek, bir grafiği yorumlayabilmek için de gerçekten yaklaşık iki üç gün üzerinde çalışıyorum ki çalışmamın sonucunda zaten meyvelerimi alıyorum. Meyvelerimi aldığımda sizler de zaten görüyorsunuz. O yüzden sizlerden tek isteğim beğenmek, yorum yapmak, bir de kanalımı büyütmek adına hep beraber bir el atar. Arkadaşlar Twitter'da paylaşırsak gerçekten çok mutlu olurum. Çünkü dediğim gibi bu kadar iyi analiz yapan kişi, bu kadar nokta atışı analiz yapan kişi bulmak zordur. Lütfen sizlerden isteğim ufacık da olsa dediğim gibi bir destek. Bakın dolar grafiğinde ne demiştim? Ondan sonra buradan dönüp bir Bitcoin yazısı göstereceğim. Bitcoin'de ne demiştim? Gram altına ne demiştim? Kısa özetten zaten videolarda göstereceğim. Bakın dolarda ne demişiz? İzleyelim, görelim arkadaşlar.
Grafiğinde on yedi ellinin çok önemli olduğunu belirtmiştim. on yedi elli kırılırsa bakın burada bir formasyon çalışması var. Bu formasyon çalışmanın ilk rakamı arkadaşlar dediğim gibi on yedi doksan bir. Ondan sonraki rakamımız on sekiz on beş. Ne zaman ki on
Ne demişiz? Ne zaman ki on sekiz on beşe geliriz o zaman bir açıklama gelir. O zaman rakam olarak olur. Bakın şimdi buradan Bitcoin'e döneceğim. Bitcoin'de ne demişim? Çok kısa özet, bugün paylaşımı göstereceğim. Bitcoin'de son bir yılda B T C'de benim bu yaptığımı sizlerin bildiği gibi bir fenomen yapsaydı, hatta bir tık daha ileri gideceğim. Son bir ayda yaptığımı yapsaydı o adamın bu piyasada en az üç yüz k takipçi kazanıp üzerine bir de Taksim Meydanı'nda B T C ile beraber heykelini dikerlerdi dedim arkadaşlar. Bunun karşılığında dediğim gibi çok net rakamlar verdim. yirmi beş bin en son rakamda biliyorsun yirmi beş bin iki yüzden düşüş ve yirmi bir bin iki yüz bölgesine kadar geri çekilme, yirmi bir bin sekiz yüz bölgesine bir temas alabiliriz demiştim. Ve nokta temasa yirmi bir bin iki yüz rakam olarak yirmi bir bin sekiz yüz geldi. Dediğim gibi izlenme oranı yirmi beş otuz, beğenme oranı beş on. Maalesef bu beni çok mutlu etmiyor. Onlardan dolayı sizlerden bir talebim bu. Şimdi dolar grafiğinde ne dedik? Ne olmuştuk? Biz ne dedik? on sekiz on beş gelecek. Nerede? on yedi ellide. Önce on yedi doksan, on sekiz on beş. Bakın bu yüzden diyorum çok fazla zaman ayırıyorum. Sizlerden isteğim bu. Bakın nereye temas veriyoruz? on sekiz on beş bölgesine. Bakın hiç sapma payı yok. on sekiz on yedi, on sekiz yirmi beşler değil. on sekiz on beşten geri dönüyoruz. Politika faizini düşürmekle hükümet zaten kendi ayağına sıktı. Şimdi kısa özet bunlardan bahsedeceğim. Ne olabilir dolarda? İki tane konunun üzerinde duracağım. Biri gri liste, ikincisi faiz indirimi ve kur korumalı mevduatın bize verdiği zararları anlatacağım. Ve dolarda nereden poz açabiliriz? Kısa alanda Artık on yedi doksan doksan dört bölgeleri bizim destek bölgemiz. Bakın bu bölgeler. Hükümet zaten bir puan indirmekle beraber on sekiz on beşi bize anında verdiler. Yani bu bölgeye kadar çekilme normal. on yedi elli bölgesinde hocam ben günlük trade etmiyorum, dolar almak istiyorum, elimde T L var derse bir yatırım tavsiyesi olmadan ben şöyle söyleyeyim, on yedi elli bölgelerine kadar geri çekilme alıcı için kuvvetli bir alandır. Bu bölgelere geldiğinde zaten iki kez düşmüş sert bir şekilde ve alıcı ciddi bir şekilde karşılamış. Elinde olan için söylüyorum. Şimdi artık doların ana hedefi neresi arkadaşlar? on sekiz on beş bölgesine geldik. on yedi doksan üzerinde kapanışlar yapıyoruz. Kapanış sonrası ne dedik? Önce on sekiz otuz altı, on otuz sekiz bölgesi, on sekiz elli ama artık ana hedef neresi arkadaşlar? Ana hedef bu bölge. on dokuz on, on dokuz elli sekiz. Ben ne dedim videolarımda? Haziran'da, Temmuz'da, Ağustos'ta sizlere paylaşımlarımda ben yükselişi daha çok Eylül ve Ekim'den sonra bekliyorum. Bu zamana kadar bir yükseliş beklemiyorum. Ne oldu? Bu bölgelerde temas aldık. Bu bölgelere kadar çıkabildik. Asıl yükseliş dediğim gibi sarı alan üstünde olacak. Ne zaman ki hükümet sarı alan üzerinde bu kırmızıya temas verirsek, bu kırmızı eskiden nereden geçiyordu? on sekiz on beşte Temmuz ayında. Şimdi nereden geçiyor? Ağustos ayında. Bakın net olarak on sekiz ellilerde. Zaten burada direncimiz var. Ama ana hedef on dokuz on, on dokuz elli sekiz kısa vade. Kısa vade nedir? Dolar grafiğinde, altın grafiğinde iki aylık, üç aylık bir periyottur arkadaşlar. Bu bölgeler artık gelecektir. Hocam nerede alayım? Bana göre sorarsanız artık on dokuz, dediğim gibi on yedi doksan bölgesi on dokuz hedefimiz ama on yedi doksanlar ve on yedi elli kısa vade alım yerleri olabilir. Güçlü alım bölgeleri. Yani altta on yedi on yedi var ama çok konuşmaya gerek yok. Maalesef bunu hükümet bizi desteklemeden devamlı açıklamaları, tersi bir açıklama yapıp yukarı gidiyor. Şimdi politika faizini bir puan indirmek gerçekten ayağımıza kurşun sıkmak. Bunu neden yapıyorlar hocam derseniz, bakın kur korumalıda çok ciddi bir insanların yatırımı var. İnsanlar kur korumalıda para kazanmak zorunda. Niye para kazanmak zorunda hocam derseniz, eğer orada para kazanmazsa reel dolara dönecek. Bu hükümet adına daha korkunç bir hal alır ve daha kötü bir yola gider. Ben size hep ne dedim? Enflasyon çok tehlikeli. Bir de size neyden bahsetmiştim? Gri listeden. Enflasyonun yanında gri listeyi de şimdi kısa özetle anlatıyorum. Şimdi enflasyon oranlarında artık bunu dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Bir yıldır dedim ki ülke olarak Venezuela yolunda ilerliyoruz. Venezuela olma yolunda ilerliyoruz derken ne demek? Bakın ilerlemenin en güzel açıklamalarından birini bugün sizler de görüyorsunuz. Gürcistan'dan, Bulgaristan'dan bizim sınırımıza kolilerle yağ alıp şeker alıp adamlar artık geri dönüyor. Şimdi bu ne kadar acı bir durum değil mi arkadaşlar? Eskiden bizler bu bölgelerde gezip paramız değerliyken bugün paramızın değersizliğinden dolayı ne yapıyorlar? Bizlere gelip alışveriş yapıyor Gürcistanlı dostlarımız. Dediğim gibi Bulgaristan dostlarımız sınır kapılarımızdan paketlerini, arabalarını doldurup sınır kapısından evlere geri dönüyor. Eskiden ne yapardınız? Ben size Venezuela'yı anlatırken ne derdim? Venezuela olma yolunda gidiyoruz. Belki birçoğunuz kulak arkası ettiniz. Enflasyon çok kötü bir şey. Birçoğunuz kulak arkası ettiniz. Bakın dolar çok tehlikeli. Birçoğunuz belki kulak arkası ettiniz. Ama bugün ne yapıyorsunuz? Bugün bir markete gittiğinizde önce ürünlerden sonra çıkıyorsunuz. Hesabınızı ödüyorsunuz kredi kartınıza ya da nakit para olarak. Nakit para çok fazla kullanılmıyor artık maalesef. Kredi kartını ödediğinizde ne yapıyorsunuz? Çıktığınızda ilk elinizdeki fişe bakıyorsunuz. İşte bu enflasyonun en güzel sebeplerinden biridir. Önce size fişe baktırır. Arkadan ne dedik? Ev fiyatları, araba fiyatları zaten uçuk rakamlar oldu. Artık kimse bir şeylere ulaşamıyor. Dediğim gibi enflasyon böyle devam ettiği sürece maalesef bu rakamlar ulaşılmayacak hale gelecek. Ben size bir tane de kendi beklentimi söyleyeyim.
iki bin yirmi üç asgari ücret yaklaşık sekiz ile on bin T L arasında bir rakam bekliyorum. Yani bir yüzde yüz artış daha. Bu da dolar grafiğinin daha da yukarı gitmesi, gramın daha da yukarı gitmesini tetikleyen olaylardan biri olacak. Şimdi buradaki ana hedeflerimizi anladık. on dokuz on, on dokuz elli sekiz yukarıda artık ana hedefimiz. Yani iki üç ay içinde beklediğim rakamlar. Artık geri çekilme alanları on yedi doksanda zaten R S I'da bir geri çekilme veriyor gördüğünüz gibi. Bu bölgedeki geri çekilme normal. Kısa trade ediyorsanız on yedi doksan on sekiz on arası alıp satabilirsiniz. Kısa tradersanız. Bizim bölgemizde U S D T alanlar çok bunu yapmaz ama altta ana bölge on yedi elli, on yedi elli beş bölgeleri destek bölgede. Burada birçok kişi pozunu açıp bence yukarı doğru yeniden hareket edebilir. Şimdi ikinci pozisyona geleceğim. Gri liste. Size gri listeden de çok fazlasıyla bahsettim. Gri liste neydi? Artık hükümetlerin, yani dünya ülkelerinin birçoğunun gri listeye girdiği sıra bu ülke tehlikelidir. Nedir bu ülke? Artık kara para aklıyordur listelerinde ve bu ülke teröre destek veriyordur. Adı altında bir listenin ismidir gri liste. Bunun şimdiki bir açıklamasını yapayım. Bir arkadaşım geçen ay beni aradı, konuşuyorduk. Dedi ki Meksika'ya gideceğim. Ben de kendimle fikirlerimi verdim. Konuştuktan sonra bu arkadaş, yanlış anlamayın, YouTuber, altmış beş yetmiş ülke gezmiş bir arkadaştan <laughs> bahsediyorum. Ve arkadaşı geçen hafta arkadaşlar Meksika'ya almadılar. Sebebi neydi? Gri listede olmamız. Nedir gri liste? Pasaportun artık geçersiz olduğu. Bakın bu adam dünyayı dolaşmasına rağmen Meksika sınırından Türkiye'ye çok fazla göç verip, yani kaçak göç verip Amerika'ya göç yaptığı için insanlar artık biz bu bölgede tehlikeli bir bölgeye girdik. Bir de gri listeye girdiğimiz için pasaportumuz artık geçersiz. Meksika gibi kaçakçıların yaşadığı, yani birçok dünyada insanların da bildiği üzere Meksika kaçakçılığın en çok olduğu ülkelerden biridir. Buraya dair girişimizi yapamıyoruz. Bakın normal bir insan yapmıyor arkadaşlar. Bu arkadaş YouTuber, altmış beş yetmiş ülke gezmiş bir arkadaş şu an Meksika sınırından geçiş yapamadı. Dediğim gibi ne kadar tehlikeli bir günlere gittiğimizi görüyor musunuz? Belki anlayamıyoruz ama yarın öbür gün sizler de bir tur düzenlediğinizde, yurt dışına çıktığında pasaportunuzu elinize aldığınızda bu riski, bu korkuyu yaşayacaksınız. Bunu da anlatıyorum şimdiden. Çünkü bunları dediğim gibi umarım yaşamayız. Ben enflasyonu anlattığımda herkes kulak arkası etti. Bugün herkes markete gittiğinde önce ne yapıyor? Elindeki fişe bakıyor. Herkes ev araba alırken artık rakamların ne kadar korkunç bir hale geldiğini görüyorsunuz. Hocam ne alalım? Ev alamıyoruz, araba alamıyoruz. Kısa özetle buradan da küçük bir yatırım tavsiyesi vereyim. Bence küçük paralarla belki ülkemizde yok artık ama uzak bölgelerde toprak alınabilir. Çünkü bu dünyada elde edilemeyen, yapılamayan tek şey topraktır. Toprak e, böyle artık burada da rakamlar çok yükseldi, evet hocam diyebilirsiniz ama daha çok böyle dediğim gibi e, yani iskan durumu olmayan, dediğim gibi e, arsanın küçük paylarda toplayıp uzak bölgelerden alınıp en azından değerlenmesini bekleyebilir. Yoksa öteki türlü kimse artık bir ev, bir araba sahibi olamayacağını bu ülkede ufak ufak anlamaya başladı. Dediğim gibi beni dinlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Arkadaşlar herkese bol kazançlar, iyi akşamlar dilerim. Dolar grafiği maalesef çok iç açıcı değil. Yukarı doğru gidiyor. Her gün benzin fiyatları, mazot fiyatlarını görüyorsunuz. Eskiden üç yüz liraya doldurduğumuz depomuzu bugün bin beş yüz iki bin T L'ye dolduruyoruz. İşte biz buna enflasyon diyoruz arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Teşekkür ederim.